bin dokuz yüz seksen altı yılında küçük bir çocukken e, karşımdaki zeki birinin ba- bazı hareketleri yaptığını gördüm. Tuhafıma gitti. Yani bir insan yürürken garip bir şekil yapar mı? Yani onu görünce dedim ki ya bu adam herhalde bunu bilinçsizce yapıyor. Daha sonra tekrar gördüm. Aynı hareketleri tekrar yapıyor. Ya defalarca gördüğümde hep o tuhaf hareketleri yaptığını gördüm. Ya bu benim tuhafıma gitti. Yani neden bu belirgin hareketi yapıyordu bu? Daha sonraları başka zeki kişileri gördüğümde farkında olmadan onların da değişik hareketler yaptığını gördüm. Ve bu hareketler stabil, değişmiyor. Yani hep aynı hareketleri yapıyorlar ama farkında değiller. Ben de bunu gözlemlemeye karar verdim. Ee, kardeşim de zeki bir insandı. Onun da hareketleri sabitti ve e, onun fark etmediği hareketlerdi. Ben de onları gözlemlemeye başladım ve bu bende bir hobi haline geldi. Bakıyorum ya hareketler bana tuhaf geliyor sadece. Ya bir tane örnek vereyim mesela. Karşımızda zeki birisi var. Ders dinliyor. Aynen bu şekil. Bu şekil ders dinliyor. Bu vatandaş okul birincisi. İnsan şüpheleniyor, diyorsun ki ya bu hiç hareketini değiştirmiyor. Dersi bu şekil dinliyor. Demek ki bu şekil dinlemesinin buna bir faydası var. Yani peki hangi durumda hangi kişi bu şekil dinleyecek? İşte mesele buydu yani. Yani bu hareketi yapan kişiye bunun sadece faydası var. Başka bunu yapan insanlara bu hareketin faydası olmuyor. İşte bunu yaptıran ne? Yani bu sabit hareketleri yaptıran neydi? Neye göre bu sabit hareketleri yapıyoruz? Yani bilinçsizce yaptığımız bu hareketler beynimizin bize emrettiği hareketler haline geliyor. Ya incelediğim on binlerce kişinin her birinin kendine has ve kendine has olmayanlarda da belirgin hareketler oluyor. Örnek vereyim. Bir kişi bir kitap okuyor. Okurken aynen şu gördüğünüz dikey alın çizgi belirgin bir şekilde ve sol kol veya sağ kol böyle düşünme modunda bu şekil kitabı okuyor. Bu öğrenme modunda bu şekil. Peki öğrendiğini aktarma modunda nasıl? O da şöyle. E, bu şekil anlatıyor. Bakın size bir şey anlatacağım şeklinde oluyor. Böyle yatay çizgi belirgin halde ise bu kişi e, öğrendiğini anlatma modunda oluyor. Ya bakın size çok önemli bir şey anlatacağım şeklinde oluyor. Ve bu yatay mod açık hale geldiğinde ya öğrenme bitmiş, öğrendiğini aktarır pozisyona gelmiş oluyor.
Öğrenme modunda işte dediğim gibi farkında olmadan bu dikey çizgi aktif hale geliyor. Bunu şimdilik bunu anlatmak istedim.